konuda. Şimdi benim de gönlümden ben bunu hep söylüyorum. Keşke biz Mısır'la şu anda konuşuyor olsak ve Mısır bizim 400 seneden fazla yönettiğimiz ve e, halkların kardeş olduğu Orta Doğu'daki kendimize en yakın devletlerden bir tanesidir. Yani Mısır bize İran'dan da yakındır, Rusya'dan da yakındır, Azerbaycan'dan da yakındır. Bak çok açık söylüyorum. Azerbaycan'dan bile bize daha yakındır halk olarak. 400 sene biz orayı fiilen yönetmişizdir. Çok büyük aramızda kültürel ittifaklar vardır. Ama e, ee, Mısır'ı bize emperyalizm bırakmamıştır. 1882'de İngilizler işgal etmiştir. Ee, daha önce Napolyon'un işgalle uğramıştır. Çıkmıştır İngiltere'ye girmiştir. Ve daha sonra Krallıklar Devri ve Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'ndan sonra da Mısır bizim elimizden tamamen çıkmış. Ve Orta Doğu'da hakim olan o günkü üst akıl, o günkü emperyalizm kimse Mısır onun uşağı olmuştur yani Mısır e, gene sevgili Cem gördüğünüz amiralimizin kulağı karın içinde atacağım onun söylediği gibi bir vekil devlettir Mısır asil bir devlettir bakın Türkiye Cumhuriyeti şu anda asil bir devlettir ama Mısır vekil bir devlettir ama buna itiraz yok İtiraz noktası şuydu Türkiye yine de diplomatik olarak ya bizim Mısır uğraşıyor görüşüyorlar. Kim yönettiği umurumuzda değil. Sayın Adalı görüşüyorlar. İstihbarat da bugün geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı çok açık söyledi. Cuma namazı çıkışı dedi ki istihbaratlar görüşüyor ama dedi Mısır istihbaratı kendi aramızda farklı ifade kullanıyor. Medya çıktığında farklı ifade kullanıyor. Hatta der, diyorlar ki yani Mısır derin devleti Mısır'ın kaybetmiş olduğu bu e, onların mavi vatanı 26 bin kilometre kare. Biz niye diyor Y e Yunanlara diyor e lehine diyor feragatta bulunuyoruz. Sarfı nazarda bulunuyoruz. Türkiye ile anlaşalım diye Mısır'da çok ciddi bir direniş var. Ve Mısır'la Türkiye'nin karşı karşıya gelmesinin iki ülkenin de zararlarının olduğunu iki ülkenin e görüşmesinin ve ittifakının iki ülkenin de kazan kazanına hizmet edeceğini söylüyorlar. Aklı selim ama Mısır'ın başındaki darbe zaten bu yüzden yapıldı. İki hafta önce yine sizin programınızda bunu haber merkezinde de söylediniz.